Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayasız hamurdan çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğiniz kabarmalara doyamayan minik bazlamalar hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için tarifi sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun hep beraber tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Bazlamalarımızın hamuru için yoğurma kabımızın içerisine yarım çay bardağı ılık suyumuzu, bir çay bardağı yoğurdumuzu, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir dolu çay kaşığı tuzumuzu alalım ve malzemelerimizin hepsini bir kaşık yardımıyla iyice karıştıralım. Malzemelerimizin hepsini karıştırdıktan sonra üzerine unumuzu eleyerek ekleyelim ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Kullanacağımız unun markasına ve kalitesine göre alacağım miktar değişebilir. Ben toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Hamurumuzu yaklaşık dört beş dakika kadar yoğuralım. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra büyük bir beze haline getirelim ve tezgahımızın üzerine alalım. Daha sonra küçük bezelere ayıralım. Bezelerimizi avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimizi ekleyebiliriz. Ben bu ölçülerle on altı adet beze elde ettim. Sizler dilerseniz ekmeklerinizi daha büyük ya da daha küçük hazırlayabilirsiniz. Bezelerimizin üzerini temiz bir bezle örtelim ve bu şekilde on dakika dinlendirelim. Bir tavamızın içerisinde bir dolu yemek kaşığı tereyağımızı eritelim ve yağımız sıcakken içerisine doğramış olduğumuz üç dört dal maydanoz ve rendelemiş olduğumuz üç dört diş sarımsağımızı ekleyelim ve iyice karıştıralım. Bezelerimizi on dakika dinlendirdikten sonra yaklaşık bir çay tabağı büyüklüğünde açalım. Ben bu aşamada oklava ya da merdane kullanmadım. Hamurumuzun kıvamı zaten çok güzel olduğu için elimizle de kolaylıkla açılıyor ama sizler dilerseniz merdane ya da oklava kullanabilirsiniz.
Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kanalımın büyümesi ve daha iyi yerlere gelebilmesi için abonelikleriniz, beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Malzeme listesini ve kullandığım bardak ölçülerini her zamanki gibi ayrıntılı bir şekilde açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ben bu açma işlemini yaparken bir yandan da tavamı ocağıma koydum ve altını açtım, ısınmaya bıraktım. Tavamızın mutlaka çok güzel bir şekilde ısınması gerekiyor. Tavam iyice ısındıktan sonra ekmeklerimi pişirmeye başladım. Bu aşamada ocağımın altı yüksek ateşte açık. Bu ekmeklerimizi yüksek ateşte ve kontrollü bir şekilde pişirmemiz gerekiyor. Ekmeklerimiz çok kısa bir süre içerisinde balon gibi kabarmaya başladılar ve piştiler. Hemen ters çevirip diğer taraflarını da pişirelim. Bu tarifi bir kere hazırladıktan sonra sürekli yapmak isteyeceksiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Pişen ekmeklerimizi tavamızdan alalım ve sıcakken hazırlamış olduğumuz tereyağlı karışımı önlü arkalı her yerlerine gelecek şekilde sürelim. Bütün hamurlarımız bitene kadar bu işleme devam edelim. Ve minik bazlamalarımız hazır. Sizlere şöyle dokusunu da göstermek istiyorum. Pamuk gibi yumuşacık oldular. Kıymetli takipçilerim, bugün sizlerle birlikte çok kısa bir süre içerisinde hazırlayabileceğimiz minik bazlama ekmekler yaptık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.